Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. 2022 yılı 6 aylık enflasyon farkına göre memura 41.69 ve emekliye %42.35 oranında zam yapıldı. Gerçekleşecek olan enflasyonun %15 oranında gerçekleşmesi halinde memurların en az %15'lik zam alacağı tahmin ediliyor. Buna göre %15 oranındaki enflasyon farkı ile en düşük emekli maaşının 3500 TL'den 4025 TL'ye yükselmesi bekleniyor. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeleri sizler için takip edip bilgilendirmeye devam edeceğiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.